Selamünaleyküm arkadaşlar.
Ekler, ekler.
İşe başladık. Şimdi danaların atlarını ettik. Dün ineklere su inede tohumlama yaptık. Belçika mavisi atladık buna. Buna kıvırcık simeltal. Bunlar da kıvırcık simeltal atladık. Öbür bir tane deli ineğimiz vardı. Onu takas şey ettik, gönderdik. Bunu aldık. Evet. Sonra 3 inek bir düvemiz var. Abi bu siyah beyaz düve de. Bunun danası yok. Danasız aldık. Bu ilk nurumuz. Buna daha isim koymadım. Yumruk diye seviyorum. Tüy yumağı. Tüyleri biraz kabarık. Önlerindeki yiyecekler bitmiş. Kızım. Şimdi ot kırma makinesi, kesme makinesi yapıyoruz. Bitince şu yoncayı, otu falan kesip öyle yedireceğiz. Böyle otu fazla yemiyorlar. Hem de karışık yapacağız. Ot, yonca, sıraç. Hepsini süt yemini falan karışık vereceğiz. Değil mi kızım? Evet, susamış bu hayvan. Bu samandırayı kırmış. Samandıranın sıkısını. Onun için bunun suyu bozuk. Şimdi buna bir samandıra alacağım. Sudan kırmış. Gördüğünüz gibi. Dipten. Bir sulukta iki inek işi. Ona göre tasarladıydık. Kızım. Tabi kış ayındayız. Bugün Şubat'ın 5'i Pazar günü. Benli köyü Erbaa'nın.